Valla kardeşim benim hazır. Ben Bak kardeşim benim kimliğim hazır.
Doğu İzmir'den çok K K verdi. Aynen.
Bak kimliğim hazır benim.
O ne lan?
Habibi kimliğim.
Ha.
Nerede?
Eyvallah.
Gidiyorum ben direkt Dubai'ye. Neyse gösteremeyeceğim. Habibi yani anlayacağınız. <coughs> Habibi kimliği arkadaşlar. Dubai'de oturumum vardı. Şaka şaka gitmem, ne işim var? Dubai bok gibi bir yer bu arada arkadaşlar yani. Bunu şeyh meh duymasın, beni almazlar sonra içeri ama onu sauna gibi bir ülke ya. Sauna ve rezidanstan oluşan bir ülke, korkunç yani. Şirket var aynen, bilenler biliyor bak bizi.
Serok Atatürk, Biji Atatürk.
<chuckles> Yok mu onun videosu ya? Bugün şeyi izledim. Ya Kemal Kılıçdaroğlu'na benzeyen adam var ya sokak röportajında. Benim seçim süreci boyunca en çok güldüğüm.
Ha.
Bir bak ben neye benzeyem? <chuckles> Kime oy vereceksiniz diyor.
Şey çok iyi ya. E, bir tane var Kemal Kılıçdaroğlu'na benzeyen adam. Ekrem İmamoğlu görüyor onu böyle sahnedeyken. Çağırıyor yanına adamı.
Evet.
Adam da hani giyinmiş falan, anladın mı? Böyle kesin Kılıçdaroğlu'na benzeyen adam benim. Yani gri pantolon, beyaz gömlek falan. Çıkıyor direkt böyle çıkıyor. <laughs> Hani selamlıyor, anladın mı? Hani o kadar inanmış ki herif. Çok güldüm ya.
Kılıçdaroğlu ki.
Acayip güldüm.
Arabi Arabi. Evet Arabi Arabi de ikinci en çok güldüğüm şeydir benim ya. Lan ne güzeldi seçim sürecinin başları ya. Biraz daha işin makarasında daha fazla durabiliyorduk.
Arabi çok iyiydi ya.
Arabi çok iyiydi. Yarışır yani o Kılıçdaroğlu benzeriyle.
Arabi çok iyi. <laughs> Evet ya, Arabi çok iyiydi. Arabi. <laughs> Arabi. <laughs> O ses tonlaması var ya. Hani Arabi.
<chuckles> Yarım yarım gülüş yok mu, yarım gülüş?
<laughs> Arabi, Arabi, Arabi.
Gidiyor gidiyor ondan sonra. Oğlum lan Muharrem İnce ne diyecek acaba ya? Sıçacak var ya ağızlarına.
Muharrem İnce ne diyecek abi bu saatten sonra ne desin?
<clears throat>
Muharrem İnce'nin de Muharrem İnce'de de ipnelik var ki. Birazcık şey yapsaydın yani. Hani ay onu da gerçi çok yıprattılar. Yani şimdi nasıl gitsin ki o kadar yıp- yıpratmadan sonra.
Kanka çok yüklendiler adama, çok.
Bir, ama biraz biraz yanlasaydın be kardeşim.
Çok. Oğlum oğlum gördün mü? Bana bana WhatsApp'tan beş altı tane forward geldi. Ne bu diye bir baktım.
Abi bak mesela Kılıçdaroğlu gitti bunun yanına.
Porno çıktı.
Evet evet.
Evet gitti. Da yani
Porno çıktı da şey abi Kılıçdaroğlu gitti yanına, şey diyor, hoş geldiniz güle güle. Ulan ya moruk bir şey yapın.
Aynen katılıyorum. Katılıyorum. Katılıyorum.
Abi herif şeyi herkesi aldı yanına ya, anladın mı?
Aynen. O, o ben orada çok uyuz oldum.
Al sen de. Sen de al.
Ee, çünkü yani belli ki artık hani Kazanman mümkün değil. O noktada gel millet kazansın. O kafada olman lazım. Olmadı. Ama işte onun da kendince haklılıkları var işte o. Çünkü iki bin on sekiz seçiminde kazık yedi C H P'den yani. <clears throat> Orada bir orada bir kazık yeme durumu var. Başkan olacaktı. Millet İnce baş
Abi iki bin on yedi seçiminde ben, ben sana bir şey söyleyeyim mi? iki bin on sekiz seçiminde de kazık mazık yemedi. Aynen böyle oldu kardeşim. Bugün bu sefer nasıl oldu? Anladın mı? Adam bak reis şey e, Kılıçdaroğlu öndeyiz diye tweet attı. Ben mesela retweetledim. Mesela be- benim e, kaç kişi görmüş mesela o tweet'i, anladın mı? E, ilk at, attıktan on dakika sonra bir milyon falan görüntülenme vardı. Mesela o, o sırada hani şeyle bekleyen, böyle heyecanla bekleyen, çünkü devamlı şeyi şilliyorlar yani. Hani sıkıntı yok. Hani eskiden de böyle olmuştu bak hatırlarsanız. Hatta Fox'ta şeyi veriyor. Bakın e, iki bin on dokuzda seksen açtı. Yüzde bu kadar düştü. Arada diyor yüzde otuz fark vardı diyor. O kapandı diyor. Şimdi diyor yüzde işte on fark var diyor. Hani hani artık diyor yorumu size bırakıyorum. İşte üç saat var daha falan. Hani böyle yapıyorlar. Belki de şeyde de öyle oldu, anladın mı?
Bir de bilemiyoruz ya hiçbirini.
Muharrem İnce onu yapmadı yani. Direkt şey dedi.
Bir
Hani ulan kazandı. Belki de şu an olan şeyin aynısı oldu. Anladın mı?
Peki dün sandıklar yüzde doksanlardayken nasıl gazladılar milleti? Daha itiraz edilenler girilmedi. Emin bir girdi, hiçbir şey değişmedi. O, o bak var.
Abi adam şeyden itiraz edilen girilmedi dedikten üç dakika sonra televizyonda elinde mikrofon duyanlara <laughs> diye bağırıyordu yani, anladın mı reis?
Duyanlara duymayanlara.
Hani kötü oldu yani. Onursal monursal sıçtı yani. Sen onursal adı güzel yani. Ya moruk. Ya bırakın da bu artık bu parti bırak. Ya bu yani şey, ben sana söyleyeyim, bu yeni C H P'de on beş gün sonra eğer reis seçilirse başarısız oldu yani. Yeni C H P de başarısız oldu. Bak e, ben doksan bir doğumluyum. Şimdi sayısını hatırlamıyorum. iki bin yedide mi girdim ilk seçime? Yok. iki bin ne zaman girdim? iki bin dokuzda mı girdim?
iki bin, iki bin onda girdin.
İlk seçime iki bin dokuzda girdim. Aynen iki bin onda girdim ilk.
iki bin dokuz iki bin on.
Tabii iki bin onda şey Ek- Ekmelettin İhsanoğlu. O, o değil miydi seçim? Cumhurbaşkanlığı.
Galiba evet, olabilir.
İşte Ekmelettin'le Tayyip. Abi e, o zaman eski C H P vardı. Ondan sonra Kılıçdaroğlu geldi. Bir yeni bir akım, gençlik falan filan ayağına. E, zaten işte bu Muharremciler falan ters düşmelerinin asıl sebebi o dönem. İşte yeni C H P falan kafası. Anladın mı? E, o da geldi, o da başarısız oldu.
O Paradotor var ya. <clears throat> Paradotor'un tweetlere bakıyor musun hiç? Dur ekran paylaşayım ya.
Onursal istifa etti, görevden alındı. Oo güzel, sevindim abi. Sevindim çünkü başarısız oldu yani.
Evet.
Sıçtılar yani. Yok ön, öndeyiz diye tweet attırdı oğlum. Ya onu sormuştur bak Onursal önde miyiz rakamlar falan filan. O da demiştir ki başkanım yani.
Evet.
Ben de önde gözüküyor. Bak emin misin on milyon kişiyi gö- görecek falan. Ne diyor Paradotor?
Oğlum nasıl kavga ediyor baksana. Şu bu şey şey yapmış en son.
Açıyorum dur. Kim ne diyor?
Yeşil Sol Partisi Türkiye Partisi değil mi? Niye hemen Kürtlere bağlı bir ırkçılık yapıyor? <chuckles>